Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta dünyanın sonuna bakacağız. Arkadaşlar ben şu an dünyanın sonundayım. Böyle hiçbir şey kıramıyorum. Hiçbir şey koyamıyorum. Mesela arkadaşlar şöyle Creeper çağıramıyorum. Şu an elimde Creeper var. Creeper çağıramıyorum. Düğme koyamıyorum. Komut bloğu koyamıyorum. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve buradan geçtiğinizde gördüğünüz gibi normal dünyaya geldik. Şöyle inelim yere. Şöyle bir şeyler koyabiliyoruz, kırabiliyoruz artık. Şunu cancel diyelim. Ve arkadaşlar buraya geldiğimizde bir daha buraya maalesef geçemiyoruz. Ama tabii ki de TP'lenip geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi size nasıl buraya geri gideceğimizi göstereceğim komutu. Önce arkadaşlar tabii ben burada bir sürü kez buraya şey yaptım. Böyle yapıyoruz. Buraya şu Taksim mi o işaret koyuyoruz. Sonra TP yazıyoruz arkadaşlar. 2, 7 tane 9 koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boşluk bırakıp 80 yazıyoruz. Sonra arkadaşlar 2'yi yazıp 6 tane 9 yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve arkadaşlar şu an orada mıyız? Bakalım. Gitmedik. Şimdi geldik. Biraz kasma oldu oyunda. Ve arkadaşlar artık hiçbir şey kıramıyoruz. Koyamıyoruz. Buraya geri döndük. Onu diyebilirim yani. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.